PlayStation Türkiye ekranlarından herkese selamlar arkadaşlar, ben Özcan. Bu videomuzda The Last of Us Part bir hakkında bilmeniz gereken bazı detayları listelemek istedik. Oyunun hikayesine, karakterlerine ve evrenine baktığımızda e, The Last of Us evreniyle ilgili ilk söyleyebileceğimiz şey tabii ki e, post apokaliptik, yani kıyamet sonrası bir dünyaya sahip olduğu arkadaşlar.
Tommy dinle beni. Tedarikçi ol. Tedarikçi ol, tamam mı?
E, çok sevilen, oyun dünyasının gerçekten bugüne kadar büyük iz bırakmış, çok sevilen iki ana karakteri bizi karşılıyor tabii ki, Joel ve Ellie.
Bu işi kaybedemeyiz.
E, oyunu aslında Joel'un kızı Sarah ile başlıyoruz.
Neredesin sen ya?
Sarah uyandığında babasını bulamıyor ve nerede olduğunu bulmaya çalışırken e, Joel telaşlı
Bize çok yakın.
Çok kötü şeyler oluyor.
bir şekilde geliyor ve ondan sonra olaylar tabii ki gelişmeye başlıyor.
Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
E, ortalık kıyamet <laughs> yerine dönüyor. E, bu noktada tabii ki PlayStation beşin gücünü göreceksiniz e, The Last of Us Part birde arkadaşlar. Bu kıyamet sonrası ortamda tabii ki Joel e, Tommy ile beraber kızını kaçırmaya çalışıyor. E, ve bir takım olaylar gelişiyor. Tabii ki spoiler vermemek adına ilk defa oynayacak arkadaşlar da vardır diye düşünerek e, bu videomuzda kesinlikle hiçbir spoiler vermeyeceğiz arkadaşlar. Onu da yeri gelmişken belirtmek istedim. Ve tüm bu karmaşaya aslında bir salgının neden olduğu anlaşılıyor. E, Cordyceps isimli bir mantar insanların vücudunu ele geçiriyor ve salgını başlatıyor. Ve insanlar da tabii ki başkalaşım geçirip e, garip yaratıklara, mutantlara dönüşmeye başlıyorlar. Tabii bunların e, türleri var biliyorsunuz arkadaşlar. E, takırdayan gibi, izci gibi, koşucu gibi ya da şişkin gibi türleri var oyunda da. Ve daha sonrasında aradan uzun yıllar geçtiğini görüyoruz.
Kaç erzak kartı istiyorsun?
E, bu noktada tabii ki bu kıyamet sonrası dünyada çeşitli gruplar oluşmuş.
Mevzukat falan. Şehirden çıkacak bir marka.
E, hükümet ve ordu yanlılarının e, yakın
Ona Joel göz kulak olacak.
Ha, bekle bekle, bu iyi
olduğu, kurduğu
Yok artık ya, bu adamla gitmem.
bir fikir değil.
e, Fedra gibi e, ya da kendilerine ateş böcekleri denen bir kurtuluş grubu gibi.
Eminsin değil mi?
İşte Fedra, ateş böcekleri gibi gruplar ve tabii ki enfeksiyonlular başımızın belası oluyor
Kardeşi Tommy ile çok yakın. Başın sıkışırsa Joel'a dokunur.
Küçük ordunu terk ettikten önce mi sonra?
e, oyunda. E, bu ateş böceklerinde bir lideri var, Marlin.
Seni de terk et.
Marlin de Joel'dan yardımcısı Tess'le beraber bir iyilik yapmasını, bir e, teslimat yapmasını istiyor.
O iyi bir adam.
Bu teslimatın adı da e, tabii ki bildiğiniz üzere arkadaşlar Ellie. E, Ellie ve Joel'un ilişkisi de e, baba kız ilişkisi de böylece başlamış oluyor. Yani ateş böceklerinin lideri Marlin Joel'dan e, Ellie'yi sağ salim bir yere ulaştırmasını istiyor. E, bu da oyunun zaten ana konusunu oluşturuyor. Joel ve Ellie'nin bu unutulmaz yolculuğu da The Last of Us Part birin kısa bir özeti oluyor. Oyunun P S beş özelliklerine ve oynanış özelliklerine baktığımızda e, ilk söylememiz gereken tabii ki arkadaşlar gördüğünüz üzere e, harika gözüken atmosferi, bu dünyası.
Şey, haberiniz olsun ama ben yüzemiyorum.
E, bu yıkık dökük yerler, çürümüş arabalar, işte su yansımaları, gölgeler, ışıklar, e, partiküller hepsi gerçekten çok şık gözüküyor.
Sağ taraf daha sığ gibi görünüyor. Gel hadi.
E, ayrıca oyunda iki görsel mod bizi karşılıyor. Bu grafik modlarından biri görsellik, diğeri de performansı e, ön plana çıkarıyor. E, görselliği seçerseniz kalite e, tabii ki ön planda oluyor ve E, dört K ama otuz F P S olarak oynayabiliyorsunuz. Performans modunda ise, e, dinamik, e, dört K ve altmış F P S olarak oyunu oynayabiliyorsunuz.
Marlene, iyi ki de sizi Nasıl yani? Para karşılığı yaptığınızı biliyorum ama...
Ayrıca yine parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz bu, e, menüden.
Ee, çok teşekkür ederim.
Ve efektlerde de hareket bulanıklığı, kamera sallanması, film greni ve vahşet düzeyinde istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Rica ederim.
Naughty Dog tabii ki bu noktada P S beşin gücünden yararlanmış ve bize harika görseller sunmayı başarabilmiş, e, arkadaşlar. Aynı şeyi animasyonlarda, ara sahnelerde de söyleyebiliriz. E, cutscene'lerde, böyle sinematiklerde gerçekten o yüz animasyonları, yüz mimikleri çok başarılı bir şekilde yansıtılmış ve karakterler çok daha gerçekçi bir hale getirilebilmiş.
Burada bana minnet borcu hissetmem için yeterli sebep var. Kızı Tommy'ye götüreceksin.
Tabii ki çatışma, çatışmalar biliyorsunuz Last of Us'ın en zevkli yanlarından biridir. Burada da çatışma anlarından bir sahne görüyorsunuz şu anda. Kan efektleri, parçalanma efektleri falan gerçekten çok başarılı bir şekilde yapılmış. Işıklandırmaları, gölgelendirmeleri, ateşin yansıması, parlaması, böyle alev alması falan gerçekten çok şık duruyor. Oyunda aynı zamanda Pulse üç D gibi bir kulaklığınız varsa üç boyutlu ses desteği de mevcut arkadaşlar. Yani yaratıkların, mesela takırdayanların o acayip seslerini çevresel olarak üç boyutlu olarak duyabileceksiniz. E tabi bu da oyun deneyimini geliştirmeye yardımcı oluyor. Bu noktada gerçekten Part iki örnek aldığını söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde, e, burada takırdayanın kafasını ne yapıyorum? Patlatabiliyorum arkadaşlar. Yerde de kan efektlerini, kan izlerini görüyorsunuz detaylı bir şekilde. Ve tabii ki yapımcıların Part ikiden aldığı bir şey daha var. O da yapay zeka. Gördüğünüz gibi şu anda e, bu düşmanlar benim yerimi belirleyebiliyor. Arkadaşlarına haber verebiliyor. Mesela kurşunun bittiğinde kurşunu bitti diyor. Ya da e, rafın arkasında, arabanın arkasında gibi uyarılar verebiliyor. Ayrıca oyun içi animasyonlarla yine gerçekten çok keyifli olmuş. E, mesela burada bir koşucuyu yakalıyorum ve e, onu e, boğmaya çalışıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yüzündeki damarlar bile gözüküyor yani. Burada nefes alışverişleri, işte boğulma efektleri falan gerçekten çok çok başarılı olmuş. P S beş ve oynanış özelliklerinden bahsederken tabii ki DualSense etkisini de göz ardı etmemek lazım arkadaşlar. The Last of Us Part birde DualSense'in tam desteği var. Yani uyarlanabilir tetikler ve dokunsal geri bildirimle oyundan aldığınız zevk katlanacak. E, uyarlanabilir tetikleri istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yay direncini de ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca titreşimler dediğimizde zaten dokunsal e, geri bildirim oluyor. Burada işte menüde, genel oynanışta, oyuncu eylemlerinde, yakın dövüşte e, ya da hava atmosferinde ya da yere düştüğümde böyle çeşitli dokunsal geri bildirimle e, DualSense bana tepkime veriyor ve gerçekten o titreşimler de çok zevkli oluyor. Özellikle burada konuşma titreşimi dikkatimi çekti. Konuşma titreşimini açarsanız karakterlerin her konuşmasında DualSense hafif bir titreşime uğruyor. Bazen de bağırdıkları zaman da daha çok titreşim oluyor. Bu gerçekten çok güzel bir etki olmuş. Ve tabii ki ok ve yay ustası Ellie'yi kontrol ederken de e, yaydaki o gerilimi hissedebiliyorsunuz. Uyarlanabilir tetikler basınç e, yapıyor parmaklarınıza ve bu da oynanışa tabii ki zevk katıyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi çeşitli parçalanma efektleri, kopma efektleri Çok başarılı olmuş. Aynı zamanda Part ikiden bildiğimiz bir özellik de tabii ki Part bire eklenmiş.
İşe koyulma vakti.
E, nedir bu? Gördüğünüz gibi e, çalışma tezgahı, yani silah geliştirme tezgahı daha doğrusu. Burada silahlarımızı geliştirebiliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi kısa namlu kılıfı yapıyorum ben mesela. İkinci bir kılıf yapıyorum. E, silahlarıma daha çabuk ulaşabileyim diye. Kısa namlulu kılıfın yapılışını şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar detaylı olduğunu. Masanın üzerindeki tozlar, e, çizikler bile e, gerçekten detaylıca burada gösterilebilmiş. E burada tabii ki diğer silahlarınıza da bakabilir. Onların detaylarını da e, görebilir ve silahlarınızı bu çalışma tezgahlarında istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz. Bunun yanında tabii ki sağlık çantası, sis bombası, e, çakı, e, molotof kokteyli gibi e, craftlanabilir öğeler de e, üretebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki e, beceri puanlarıyla da karakterinizin becerilerini geliştirebiliyorsunuz. Mesela daha fazla dinleme mesafesi, daha hızlı sağlık kullanma e, özelliği gibi. Yani hem karakter hem de silahlarınızı geliştirebilir. Oyununuza zevk katabilirsiniz böylece. Yani karakter ve yetenek e, ağacı da burada sizi bekliyor aslında. Karakterin yetenek ağacıyla beraber şu anda tabii ki neyin geliştiğini görüyorsunuz? At sürüşünün. Evet, tabii ki atın fiziği, atın mekaniği de geliştirilmiş. Part ikideki gibi daha yumuşak bir e, animasyonla atınızı artık daha da güzel bir şekilde sürebileceksiniz e, The Last of Us Part birde.
O taraftan gidemem.
Bir de e, şunu da göstermek istedim. Şu anda mesela bir takırdayanı öldürdüm. Bakın kan efekti nasıl halıya yavaş yavaş yayılıyor. Bu e, kan damlaları, daha doğrusu kanın kendisi e, nasıl halıya böyle e, halı tarafından emiliyor. Bu tip detaylar gerçekten oyunda bolca var. Bunlar da tabii ki gelişmiş animasyonla beraber karşımıza çıkıyor. Ve tabii ki burada bir şey daha göreceksiniz. Part ikide de vardı bu. Son kalan karakter de bize yalvarabiliyor. İşte lütfen yapma diyor, anlaşabiliriz diyor, sakin ol diyor. Ama orada biraz beklerseniz üzerinize de gelip çullanmaya başlayabiliyor. Burada da gördüğünüz gibi. Oyunun seçenekler menüsüne baktığımızda burada pek çok seçeneğin bizi karşıladığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. E, mesela Controller'da Controller'ın e, tuş atamalarını değiştirebiliyoruz. Kendimize göre özel tuşlar atayabiliyoruz. E, DualSense ayarlarında daha önce bahsetmiştim zaten. Uyarlanabilir tetikler ve titreşimleri, yani dokunsal geri bildirim ayarlayabiliyoruz. Ekran göstergelerinde hedef göstergesi, silah çarkı, hasar göstergesi gibi çeşitli ekrandaki göstergelerin ayarını yapabiliyoruz. Altyazılarda ise altyazının nerede gözükeceği ve boyutu, arka planı, isimlerin hangi renkte olacağı, yönleri gibi ayarlarını yapabiliyoruz. Görüntü seçeneğinde ise daha önce de bahsettiğimiz gibi grafik modları arasında geçiş yapabiliyoruz. Performans ya da kaliteyi seçebiliyoruz. Ve burada şunu da söylemek isterim ki Ee, yüksek kare oranı yani H F R ve değişken yenileme hızı V R R desteğiniz varsa monitör ya da T V'nizde buradan bu ayarları da kilitsiz kare oranı bölümünden açabilirsiniz. Aynı zamanda, e, parlaklık, hareket bulanıklığı, kamera sallanması, film greni ve vahşeti de bu menüden değiştirebilirsiniz. Ses ayarlarında ise efektlerin, diyaloğun, müziklerin, filmlerin seslerini ayarlayıp buradan kısabilirsiniz ya da, e, çıkışınızı, dinamik aralığınızı değiştirebilirsiniz. Dil ayarlarında zaten adı üstünde, e, oyunun metin, altyazı ve konuşma dilini buradan değiştirebiliyorsunuz. Erişilebilirlik ayarlarında ise altı ana menünün bizi beklediğini görüyoruz. Ama erişilebilirlik konusu başka bir maddemizin konusu oluyor. The Last of Us Part biri tamamladığınızda New Game Plus ve Speedrun modu açılıyor arkadaşlar. Bir de kalıcı ölüm modu yani Permadeath modu var. E, o ise oyunun başından itibaren açık, yani oyunu bitirmenize gerek yok. Bunun yanında yeni karakter görünüşleri, silah kaplamaları, oynanış değişkenleri, filtreler ve diğer bonus içerikler de ekstralar menüsünde sizi bekliyor. Burada oyunun çeşitli, e, konsept çizimleri var. E, siz de benim gibi seviyorsanız böyle konsept çizimleri buradan oyunu bitirdiğinizde size verilen puanı harcayarak mesela reklam tasarımı beş puanmış. E, onu aldım. Şu anda oyunun iki bin on üçteki, e, ilk reklam tasarımlarına bakabiliyorum mesela. Ya da karakterler konsept çizimini aldım. Burada karakterlerin çeşitli konsept çizimlerine bakabiliyorum. Bu tip konsept çizimlere de merakınız varsa tabii ki buraya bakmanızı da öneririm, e, sevgili arkadaşlar. Bunun yanında hoşunuza gidecek bir diğer şey de model galerisi. Burada, e, oyundaki karakterlerin, yaratıkların ya da hayvanların, e, üç boyutlu modellerini göreceksiniz. Mesela bakın burada e, Joel'un sonbahar, e, halindeki modeline baktım. Burada mesela ateş başındaki Joel ve Ellie'nin üç boyutlu modelini aldım. Yaklaşıp uzaklaşabilirim, e, döndürebilirim ve, e, onun, e, görüntüsünü alıp sosyal medyada da istediğim gibi paylaşabilirim mesela arkadaşlar. Görünüşler kısmında ise Joel ve Ellie'nin işte kıyafeti, çantası, silah kaplaması gibi çeşitli görünüşlerini değiştirebiliyoruz. Burada, e, Ellie'nin Ee, bazı görünüşleri size tanıdık gelecek. Hem, e, Naughty Dog'un, e, oyun logosu hem bazı oyunların bizim özel, e, oyunlarımızın, e, burada logolarını göreceksiniz. Size zaten yabancı, e, gelmeyecektir bu bölüm. E, bunu mesela oyun içindeyken nasıl değiştirebiliyorum? Mesela oynarken şu anda, e, ekstralar menüsünden görünüşlere geldim. Joel'un Part ikideki o meşhur ceketini giydim. Mesela burada yeniden başlatmamı istiyor. Yeniden başlattım. Gördüğünüz gibi E, yüksek hızlı S S D sayesinde de, e, saniyeler bile sürmeden, yani bir saniye falan sürüyor herhalde. E, bir saniye içinde tekrar, e, oyuna döndüm. O seçtiğim yeni kıyafetle beraber. Filtre seçeneklerinde ise çeşitli filtreler sizi bekliyor arkadaşlar. Bunlar tabii ki adı üstünde görsel dizaynı değiştiriyor. İşte grafik, baş ağrısı, öteki dünya, sekiz bit, sulu boya gibi E, buradan görsel filtreleri seçebilirsiniz. Oynanış değişkenlerinde ise adı üstünde oynanışta bir takım değişiklikler meydana geliyor arkadaşlar. İşte ters dünya, ölüm halinde ters, ağır çekim, mermi hızı modu gibi ya da sınırsız cephane, sınırsız üretim gibi. Burada mesela ben sesi seviyorum. İşte dört bit ses, sekiz bit ses, helyum ses, xenon ses gibi burada çeşitli ses efektleri var. E ben şimdi bu noktada susayım. Siz de e, bu efektlerin oyuna nasıl yansıdığını bir izleyin.
Görüyor musun? Ürkütme sakın.
Gitmek zorunda değiliz. Biliyorsun değil mi?
Diğer seçenek ne?
Ve ne demiştik? The Last of Us Part birde üç tane oyun modu bizi bekliyor demiştik. İşte kalıcı ölüm modu yani Permadeath, Speedrun modu ve New Game Plus modu. Ben mesela burada Speedrun modunu açtım. New Game Plus modunda da tam ekipmanı seçtim. Yani önceki oyundaki bütün ekipmanları, bütün geliştirmeleri seçebiliyorum. Onu seçtim. Orta zorluğu seçtim. Burada şunun uyarısını yapmam lazım. Speedrun modunu seçtiğinizde arkadaşlar oyunun zorluk modunu da bir daha değiştiremiyorsunuz. Oyunun zorluk modu kapatılmış oluyor. Bakın mesela ben burada başlangıç bölümündeyim. E, Speedrun modunu açtım. E, New Game Plus'ta oynuyorum orta zorlukta ve Speedrun'ın başladı. Birinci bölüm başlangıç bölümü. Bakın yukarıda ne var? Bir sayaç var. Bu Speedrun modu çok hoşuma
Alo.
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
gitti. Böyle sağ üst köşeye bir e, dikdörtgen atıyor ve orada
Ya, Tommy amca, sen?
Babanla konuşmam lazım, ortalık.
sayaç işliyor. Ama şunu da söyleyeyim, sinematikleri atlayabiliyoruz. Biraz önce de görmüşsünüzdür.
Tommy amca? A- alo?
Sinematiği atlayabiliyorum. Sinematikler zaten e, süreden sayılmıyor. Yani sinematik sırasında sayaç duruyor. Bakın devam ediyor Speedrun'ım. Burada mesela Speedrun özetinde nereden görebiliyorum sonra? Ekstralar menüsünden bakın bölümün en iyisi mesela başlangıç, yirmi yıl sonra, duvarın ötesi gibi bölümlerde kaç dakika ve toplamda da kaç dakika yaptığımı Speedrun özetinden yani ekstralar menüsünden de görebiliyorum. Ayrıca oyunu tamamladığınızda istediğiniz bölümden başlamak için bölümleri seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bölümler menüsüne girip e, oyunun çeşitli bölümlerinden istediğinizi, mesela en beğendiğinizi seçip orayı bir daha oynayabiliyorsunuz. Aynı şekilde çok beğendiğiniz bir karşılaşma, bir çatışma sahnesi varsa e, karşılaşmalar bölümünden de istediğiniz bölümü seçip bir daha orada çatışmayı yaşayabiliyorsunuz. Ve son olarak ekstralar menüsünde sahne arkası yorumlar ve jeneriklere de bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada sahne arkasına bakalım. Sahne arkası nedir? E, sahne arkası videoları ve dört adet resmi podcast var. Bu podcastleri dinleyebilir ya da geliştirme süreciyle ilgili sahne arkası videoyu da izleyebilirsiniz. Yorumlar bölümünde ise yönetmenin yorumları ve sinematik açıklamalar kısmı var arkadaşlar. Yönetmenin yorumlarında Neil Druckmann, Ashley Johnson ve Troy Baker'ın sinematikler üzerine konuştuğu yorumları e, dinleyebiliyorsunuz. Sinematik açıklamalar kısmında ise sinematiklerdeki sesli betimlemeleri açıp kapayabiliyorsunuz.
Yine sevilebilecek başka bir özelliğe geldik: fotoğraf modu.
Ne dersin ha? Ellie, sana diyorum.
Ben mesela oyunlarda fotoğraf çekmeyi çok severim. Oyun içi fotoğrafçılık biliyorsunuz son yıllarda da oldukça popüler oldu arkadaşlar. Mesela buradan da e, menüye girdim, fotoğraf menüsüne ya da L üç R üç kısa yolunu açarak da e, DualSense üzerindeki L üç ve R üç tuşlarını aynı anda basarsanız fotoğraf moduna da girebilirsiniz. Burada mesela kameranın özelliklerini değiştirebiliyorum. İşte döndürebiliyorum kamerayı, görüş alanını belirleyebiliyorum. Ya da alan derinliğinin mesafesini, yoğunluğunu ayarlayabiliyorum. Böylece bazı yerler daha net, bazı yerler daha flu olabiliyor. Ya da görüntünün parlaklık, keskinlik ve doygunluğunu ayarlayabiliyorum. Ekran efektlerinde kromatik aberasyon, film greni ve hareket bulanıklığını ayarlayabiliyorum. Ve burada pek çok filtre de ayrıca bizi bekliyor. Buradan filtreyi ayarlayabiliyorum. Mesela sıcak, soğuk, sepya, nostaljik, yaratıklar, kara ışık. Burada pek çok filtre sizi bekliyor arkadaşlar. Vinyet ekleyebiliyorum. Vinyetin boyutunu ve yoğunluğunu da ayarlayabiliyorum. Çerçeveler ekleyebiliyorum. Bu çerçevelerde e, bayağı bir çerçeve var. Tabii ki hepsini burada gösteremiyorum. Aynı şekilde bayağı bir logo da var. Yine buradan istediğim logoyu seçip e, boyutunu ayarlayabiliyorum ve nerede duracağını da belirleyebiliyorum. Ve sonunda sahneye bir ışık ekleyebiliyorum. Bu ışığın yoğunluğunu, rengini de belirleyebiliyorum. Böylece sahnede bir spot ışığım olabiliyor. Ve her şeyi bitirdikten sonra da tabii ki fotoğraf modunda e, menüyü gizleyerek kare tuşuyla fotoğrafımı oluştur düğmesiyle seçip istediğim gibi sosyal medyamda da paylaşabiliyorum. The Last of Us Part birin önemli özelliklerinden biri de altmıştan fazla erişilebilirlik seçeneğine sahip olması. Bu noktada e, Naughty Dog'un felsefesi e, oyunlar herkes içindir, herkes bu deneyimi e, tadabilmelidir e, felsefesine dayanıyor. E, burada erişilebilirlik seçeneklerinde altı ana menü bizi bekliyor arkadaşlar. Mesela alternatif kontroller bölümünde DualSense'in kontrollerini kişiselleştirebiliyorum. Yani düğme atamalarını değiştirebiliyorum. Ya da basılı tutma ve basma özelliklerini değiştirebiliyorum. Ya da çark kontrolü, halat merdiven hareketi gibi özellikleri kendi isteğime göre değiştirebiliyorum burada. Büyütme ve görsel yardımlar bölümünde ise adı üstünde ekran göstergeleri ölçeğini büyütebiliyorum arkadaşlar. Ya da ekran göstergesi rengini de değiştirebiliyorum. Mesela ben burada ekran göstergesi rengini mavi yapıyorum. E, mavi hoşuma gitti diyorum. Maviyi seçtim. Ekran göstergeleri renk körlüğü modunu da kırmızı körlüğüne getiriyorum. E, göstergenin yanıp sönmesini de değiştirebiliyorum. Aynı zamanda burada yüksek kontrastlı görüntüyü de birinci ayar olarak seçiyorum. Hareket hastalığında ise kamera sallanması, hareket bulanıklığı, kamera mesafesi gibi ayarları değiştirebiliyorum. Navigasyon ve gezinme bölümünde ise navigasyon yardımını, gezinme yardımını ve hatta düşme korumasını da açıp kapayabiliyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok fazla erişilebilirlik seçeneği bizi bekliyor. Dediğim gibi bir daha hatırlatmak gerekirse oyunda altmıştan fazla erişilebilirlik seçeneği mevcut. Ve sesli metin ve sinyal sesleri bölümünde ise sesli metinleri açıp kapayabiliyorum.
Sinematik açıklamalar. Kapalı.
Burada sinematik açıklamalarda, sesli gezerken işaretlerde, sesli çatışma işaretlerinde Her şeyin sesli
Sinematiklerde çalan açık. Sesli gezinme işareti açık.
Sesli açık.
olarak betimlenmesini de sağlayabiliyorum arkadaşlar.
Titreşimli çatışma işaretleri açık.
Bu noktada ben susayım, sesli betimleme konuşsun.
Sesli çatışma işaretleri açık.
Bakalım nasıl bir etkisi varmış.
Çatı sesli metin ve sinyal sesli çatışma erişilebilirliği.
Joel ve Bill hastalıklı içeri dalmadan sığınağın kapısını kilitler. Bill kapıyı kilitler. Ellie geri gider.
Abi ya.
İri koyu saçlı Bill, gaz maskesi takmış halde üzerine gider.
Çok kötüydü.
Altı patlar. Altı patlar cephanesi. beş. Cephane dolduruldu. sıfır. Envanterde. dokuz milimetre tab altı patlar. Altı patlar cephanesi. dokuz milimetre tabanca. Av tüfeği. Tüf av tüfeği. Tüfek pompalı tüfek. Pompalı tüfek. Pompalı tüfek cephanesi. iki. Cephane dolduruldu. sıfır.
Ve son maddemiz olarak da The Last of Us Part bir ile beraber gelen hikaye D L C'si olan Left Behind'a bakıyoruz arkadaşlar. Left Behind, e, Joel'la Ellie'nin tanışmadan önceki bazı e, bölümlerini içeriyor. Burada Riley isimli bir arkadaşı var.
Ne oluyor be?
E, Ellie'nin Riley ile yaşadıklarını e, konu alıyor.
Isırıldım sandım. Fark ettim. <laughs> Çok eğlenceliydi.
Aynı zamanda The Last of Us Part birdeki bazı sekansların, bazı e, bölümlerin e, arka planında Ellie'nin neler yaptığını, neler yaşadığını gösteriyor.
Beni öldürmeyeceksin değil mi? E, e, en son görüşeli.
O yüzden de zaten öncelikle The Last of Us Part biri oynamanız gerekiyor.
Ne kadar oldu kim bilir. kırk beş. Hemen gidip geleceğim.
Yoksa birinci oyundan <laughs> bolca spoiler yemiş olursunuz, benden söylemesi. Zaten yapımcılar da ana menüde e, bunun uyarısını yapıyor. Left Behind'da çok eğlenceli sahneler sizi bekliyor.
Dört. Beş.
İşte su tabancası bölümü gibi ki burada DualSense'in e, dokunsal geri bildirim ve uyarlanabilir tetiklerini tam anlamıyla hissedebiliyorsunuz.
Hazır mısın?
Su tabancası özellikle e, güzel bir bölüm bu açıdan. E, işte atlı karınca bölümü gibi e, böyle birbirlerine e, şaka kitabı buluyorlar, onları anlatmaları gibi, fotoğraf kabini gibi, e, atari salonu demiş miydim?
Hadi gel şöyle yanıma otur. Tamam, bekle.
Atari salonu gibi bölümler var. Tabii ki her şey böyle günlük güneşlik değil. Yine tabii ki böyle e, korkunç yerler, kaçmanız gereken, e, kıyasıya savaşmanız, çatışmanız gereken yerlerde tabii ki var Left Behind'da da. Yani sözün özü The Last of Us Part biri bitirdiğinizde e, Ellie'nin bundan önce, yani Joel'la tanışmadan önceki hayatından bazı izleri görmek istiyorsanız Left Behind D L C hikayesinde oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Böylece yavaş yavaş bir videomuzun daha sonuna geliyoruz sevgili arkadaşlar. The Last of Us Part bir iki Eylül'de sadece P S beş için Türkçe altyazı ve Türkçe dublaj seçeneğiyle beğeninize sunuluyor. Oyunu aynı zamanda teknoloji marketler ve web mağazalarından da satın alabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve tüm güncel haberler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Yeni oyunlarda ve yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kaçmamız lazım.